İsmim Sibel Cimvar. Metalurji ve malzeme mühendisiyim. Sakarya Üniversitesi mezunuyum. Yaklaşık on yıldır çalışma hayatındayım. Uçaklara, dronlara, yani tamamen hava araçlarına parçalar imal ediyoruz. Bizler üretmeye devam edeceğiz. Bizler ürettikçe ülkemiz gelişmeye ve geliştikçe de dünyanın sayılı ülkeler arasında olmaya devam edecek. Metalurji ve malzeme mühendisiyim. Sakarya Üniversitesi mezunuyum. Yaklaşık on yıldır e, çalışma hayatındayım. Çalışma hayatımın çoğunluğu savunma ve havacılık sektöründe geçti. E, daha çok kaliteci olarak çalıştım kalite birimlerinde. Üniversite zamanlarımdan bu yana e, her zaman e, girişimci bir ruhum vardı. İşte içerik yazarlığından tutun da e, haber derlemeye kadar işlerde bulundum özellikle. Daha sonra üniversitede kendi e, ticaretimi yapmaya yönelik girişimlerim oldu. Farklı sektörlerde, örneğin gıda sektöründe. Yani her zaman bu girişimci ruhum vardı. Hani ben her zaman bir şey yapmalıydım. Sonrasında sürekli farklı farklı sektörlerde çalıştım. En çok da savunma ve havacılık sektöründe bulundum. Buradan öğrendiğim kadarıyla şunu fark ettim. Metalurji malzeme bölümü daha çok erkeklerin çalıştığı bir sektör. Çünkü daha çok beden gücü gerektiriyor aslında, bununla da alakalı. Çünkü sanayi ortamında çalışıyorsunuz mecburen. Kadın için çok uygun olmayabiliyor. Bir de farklı sektörlerde bu tarz ya da ağır sanayi sektörlerinde kadınların olması açıkçası bence biraz daha yaratıcı fikirler ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden aslında biraz da kendi girişimciliğimin de olması, işte sektörde sürekli ağır sanayide çalışmış olmanın verdiği tecrübeyle buradaki açıkları görmem sebebiyle aslında biraz da kendi işimi yapmak istedim. Biraz sanayiye renk getirmek istedik diyebilirim. Ülkemizin ne gibi ürünlere ihtiyacı var? En çok neyi ithal ediyoruz? Bunları nasıl yerleştirebiliriz? Bunları sürekli düşünüyorduk açıkçası. Sonrasında aklımıza bir ürün geldi. Özellikle T S K'nın çok fazla işine yarayabilecek bir ürün. Bu ürün çalışmalarını yapmak için başladık biraz da talaş imalata. Projemiz hala devam ediyor Ar-Ge aşamasında. Ürünümüzü yaklaşık işte bir yıl içerisinde prototip çıkarmayı planlıyoruz. Bu konuda çeşitli desteklerimizi aldık. Bunları yaparken de bir taraftan da bu ürün çıktıktan sonra da talaşlı imalat yapmak zorunda olduğumuz için e, talaşlı imalat firması olarak bir şirket açabiliriz diye düşündük.
Dolayısıyla iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında da şirketimizi kurduk. Biz daha çok e, havacılık parçaları üretiyoruz. Nedir bunlar? Uçaklara, çeşitli yerli olabilir, yabancı uçaklara, dronlara, yani tamamen hava araçlarına parçalar imal ediyoruz. Bu parçalar uçağın herhangi bir aksamında olabilir. Örneğin kokpit tarafında olabilir, e, kanat tarafında olabilir, gövdesinde olabilir. E, bu tamamen müşteriden gelecek siparişe bağlı. Biz kendi tezgahlarımızın kabiliyetine uygun olacak bütün parçaları işleyebiliyoruz şu anda. Havacılık ve savunma sektöründe e, daha kalite odaklı işler yapabilmek için kurduk şirketimizi. on bir personeliz ve biz üç personelle başlamıştık. İlk başladığımızda bir makineyle başladık. Şu anda toplamda üç tane makinamız bulunuyor. Aynı zamanda çeşitli hassas ölçüm cihazlarımız mevcut. Şu anda sektörün önünde gelen birçok ana yüklenici firmalarına parçalar üretiyoruz. Örneğin TUSAŞ'a parçalar üretiyoruz. Kadın olmanın tabii ki de çok fazla zorluğunu yaşadık ilk etapta. Personel bulma da olsun, e, tedarikçilerden işte e, sarf malzeme alımında, ham malzeme alımlarında bir sürü zorluklar yaşadık. E, bu sektörde erkeklerin çalışması e, nedeniyle kadına bakış açısından kaynaklı e, bir takım e, negatif durumlar yaşadık. Ama tabii ki çok fazla pozitif dönüşler de aldık. Yani biz bardağın her zaman dolu tarafına baktık. Şirketi ilk açtığımızda tabii ki de havacılık ve savunma sektörünün bir takım isterleri var. Onları karşılamamız gerekiyordu. Çeşitli belgeler almamız gerekiyordu. Asya dokuz bin yüz Havacılık Kalite Yönetim Sistemi belgesi gibi. Tabii ki bunları almamız belli bir süreç gerektiriyordu. Dolayısıyla açar açmaz şirketi para kazanmaya başlayamadık. Bu bizim için çok zorlu bir süreçti. Bu süreçte en büyük destekçimiz bir kamu bankasından aldığımız kadın girişimci destekleriydi açıkçası. İlk makinamız geldiğinde e, makinamızın çok önemli bir aksamı arızalandı ve biz hep birlikte üçümüz yere oturup ağlamışlığımız vardı. <laughs> Bu çok kötüydü bizim için. Tabii şu an geçmişe dönüp baktığımızda bunların hepsine gülüyoruz ama çok zorlu süreçler geçirdik. Çünkü bizi maddi olarak daha açılır açılmaz çok büyük bir zorluğa sürüklemişti açıkçası. Çeşitli kalite belgelendirmeler için başvurularda bulunduk. Kalite sistemimizi kurduk. Sonrasında çeşitli müşterilerle görüşmelere başladık. Biz bu işi yapabiliriz dedik. Tabii ki bir kadın olarak kendinizi inandırmanız çok zor bir süreç ilk etapta. Ama sağ olsunlar hem geçmiş tecrübelerimizden kaynaklı hem de burada kurduğumuz düzeni kendileri de gelip gördüler, denetimler yaptılar çeşitli. Ve birçok müşterimizle zamanla sözleşmeler imzalamaya başladık. İlk işimizi yapmamız üç ay sürdü. Yani üç ay sonunda artık biz burada gerçek anlamda parça üretmeye başlamıştık. Şu an ülkemizin gururu olan yerli milli neredeyse bütün uçaklara parçalar üretiyoruz. Bu çok gurur verici bir şey. Milli Muharip şu anki adıyla Kaan, hatta yıl sonunda şu an ilk uçuşunu yapacak. Hürjet iki, Atak, e, Hürkuş, tüm bu projelere parçalar imal ediyoruz. Bu bizim için çok gurur verici gerçekten. Çünkü ortaya çıkacak ilk prototiplerde zaten çok fazla parçamız var. Sonrakilerde de inşallah seriye dönerse daha çok parça üretmeye devam edeceğiz.
Kendi adıma milli değerleri çok yüksek bir insanım. Ülkeniz için bir şey yapmak için illa savaşmanıza gerek yok. Bunu bir şeyler üreterek yapmak en doğru yol aslında. Çünkü diğer ülkelere karşı gücünüzü bu şekilde gösteriyorsunuz bana göre. Kadın olarak bu işin içinde olmaktan o yüzden çok onur ve gurur duyuyorum. İyi ki bu işe girmişim ve iyi ki devam ettiriyoruz. Bu sektörde çok fazla firma var. Talaşlı imalat yapan. Savunma ve havacılık üzerine imalat yapan da aslında gene hatırı sayılır çok fazla firma var diyebiliriz. Fakat kadın üretici çok fazla yok bu sektörde. Dediğim gibi ağır sanayi olmasının verdiği bir etki var özellikle. Rekabet çok fazla. Ama burada bizi ön plana çıkaran en büyük şeylerden bir tanesi tabii ki de kalite. Havacılık sektörü olduğu için kesinlikle hataya yer olmayan bir sektör. Örneğin bir kara aracı yaptığınızda ortaya çıkacak herhangi bir hata telafi edilebiliyor çok rahat bir şekilde. Fakat havacılık sektöründe bu şekilde değil. Dolayısıyla çok kritik konular var kalite konusunda. Bunlara çok özen göstermeniz gerekiyor. Yani parça üretmek işin zor tarafı değil. Bunu kaliteli bir şekilde müşteriye sunabilmek, izlenebilirliğini sağlayabilmek çok önemli. Bizim aslında en büyük farkımızdan bir tanesi özellikle kadın olmamızın getirdiği etki tamamıyla bu kaliteyi ön plana çıkarabilmek. Çünkü biz burada önce üretmek değil, önce kaliteli ürün üretmeyi baz alıyoruz şu anda. Bütün şirket çalışanlarımıza da aynı şeyi empoze etmeye çalışıyoruz. Bizim için kalite her zaman ön planda. Üretim yöntemimiz şu şekilde. Örneğin bize bu şekilde ham malzemeler satın alırız veya müşterimizden de gelebiliyor. Özellikle TUSAŞ'ta müşteri mülkiyeti olarak geçer. Bize müşteri tarafından ham malzeme şeklinde gelir. Daha sonra biz makinelerimizde müşterimizin isterine göre, teknik resim ve katı model isterlerine göre çeşitli formlarda işleyebiliriz bunları. Biz şu anda yedi yüz milimetreye kadar çeşitli parçalar üretebiliyoruz. Karmaşık şekilde parçalar imal edebiliyoruz. İleriye dönük hedeflerimiz var. Şirketimizin büyük hedefleri var bu konuda. Büyük değil, orta halli ama kaliteli işler yapan bir firma olmak istiyoruz tamamen. Örneğin işte kendi çıkaracağımız bir ürünümüz var. Daha çok kendi ürünümüz üzerine odaklanıp sonrasında bunu ihraç etmek istiyoruz çeşitli ülkelere. Devamında da az önce saymış olduğum bütün yerli ve milli projelerimize seriye döndüklerinde veya şu an hali hazırda üretilen ticari projelere uçak parçaları üretip devam etmek istiyoruz. Daha çok kalite odaklı, tasarım odaklı bir firma olmak istiyoruz. Yani üreten tamamıyla. Yani hazır bir ürün üretmekten ziyade yeni bir şey tasarlamak, üretmek istiyoruz. Şu an hali hazırda yürütmüş olduğumuz projeler ve devamındaki stratejik planlarımızla alakalı da bankalarımızla şu an görüşme içerisindeyiz. Özellikle bir kamu bankamızla. Bu konuda bize destek vereceklerini ilettiler kendileri de. E, projelerimizi e, büyütmek, üretmek ve daha fazla büyümeyi hedefliyoruz tabii ki de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.